Bak Yasemin açtım. Evet. Ben gidiyorum.
Dikkatli ol.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz Eyüp.
Şey geliyor mu? Yayın. Efendim abi?
Ben cumartesi günü şeye gideceğim, Yalıhacı'ya. Onu alıp gireyim oraya kapatalım hemen cumartesi günü.
Ey tamam.
Yani artık gidemeyiz, şey olmaz o. Oraya bir toparlan cumartesi pazar hemen.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Abi ben takip edemiyorum.
Vallahi açık şu an. Neyse. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkatli ol.
Evet merhaba. Ben Sadık Dedeoğlu. Evet, akşamın sıcağında eve gitmek için yola çıkıyorum. Biraz sizle de muhabbet ede ede işte keyifli bir zaman geçirmek istiyorum. İnşallah bu isteğim yerine gelir. Siz de keyifli bir zaman geçirirsiniz. Ee, bu bölge daha önce de işte söylemişimdir mutlaka muhabbetlerimde. Anadolu Bulvarı yoğun olarak trafiğin işlediği bir alan. Bu bölgeden Çayyolu'na doğru gideceğim. Ankara trafiği her ne kadar tatil de olsa şu an trafik e, çok kalabalık olmuyor. Fakat bu kalabalıklık e, hani kalabalık olsa için aslında bisiklet için daha kolay, benim açımdan en azından daha kolay bir kullanım alanı, kullanım e, sağlıyor. Çünkü kalabalık trafikte arabalar daha yavaş gidiyor. Benim de trafiğe e, uyum sağlama hızım onlarınkine yakın oluyor. Böyle olunca da çok hızlı arabalar açısından gitmediği için tehlikenin azaldığını düşünüyorum. Neyse. Evet, yine dediğim gibi sıcak sıcak bir gün. Bayağı rüzgar hafif hafif esmeye başladı karşımdan süratle birlikte. Sıcak esiyor. Ama nispeten e, bu sıcak zamanda sıcak esen bir rüzgar bile olsa benim için açıkçası keyifli oluyor.
Rüzgarı hissetmek, terinizin almasını, rüzgarı sağlamak bu sporun, bu ulaşım aracının özelliklerinden biri. Şimdi trafiğe katılıyorum. Ana yola. İnişteyim. Evet, yandan akan trafiğe şu an dikkatli kontrol ederek sağa yanaşmaya çalıştım. Ya şimdi ee, şu anda benim için en önemli olaylardan bir tanesi işte yangınlar, ülkemizdeki yangınlar. Aslında ülkemizde de dünyada olan yangınlar ama ülkemizdekiler şu an direkt olarak hepimizi ilgilendirmeye başladı. Beni de birebir ilgilendiriyor. Oh, dün e, Ören bölgesinde bir yazlığımız var. İşte olaylar malum, hepinizin bildiği gibi. Çok ciddi Türkiye'nin her yerinde, Ören'de dahil orman yangını şehre, yani kasabalara, köylere, şehre de inebileceği, inme ihtimali olan bir yangınla ülke boğuşuyor. Yani ben de risk altında olduğunu düşündüğüm için o bölgenin ve e, oradaki kişilerden aldığım bilgilerden, işte televizyonda izlediğim kadar e, anne ve babamı almak için dün Ören'e gittim. Akşam yola çıktım. Saat e, aşağı yukarı yedi civarında da Ören'e indim. Eve gitmeden önce işte o bölgeyi hani bakmak, görmek, ne durumda olduğunu öğrenmek için Yeniköy tarafında santralin olduğu bölgede başlayıp çökertme yoluna doğru gitmeyi planladım ve gittim. Ya, o bölgeye gidene kadar yolda e, yangın Denizli bölgesinde Tavas'ı geçince e, yine bir organ yangınının araba kokusunu alarak yandığını bilmeden o yan, yanık kokusunu hissedip bir birkaç kilometre sonra da arabaları e, söndürmek için gelmiş arabaları Araba izleri yolun kenarında gördüm. Ve o bölgede de giderken bir yangın, yangınla direkt olarak karşılaşmasam bile kendini hissettiriyor. Ayrıca birçok yangın arabası gördüm. Hatta e, yaşı küçük olanlar bilmez. Bu Fiat'ın elli N C dediğimiz yürümekte bile hani tarihi kıymeti olan yangın araçları bile zor bela yangın bölgelerine gidiyordu. Evet, son modelleri de tabii ki vardı. Yani düşünün, ülke artık onlardan bile ee, işte medet umacak durumda. Neyse, yine başa döneyim. Deli gibi gittim. Gittiğimde sakindi. Ortada pek bir hareket yoktu. Yanan ve ciddi bir duman da santralin çevresinde görememiştim. Fakat hani tabii ki yaklaşırken birçok helikopterin su taşıdığına şahit oldum. Her çeşit helikopter vardı. Yani çift motorlusundan tutun da yolcu tipi diye sayabileceğimiz lüks gibi görünen ama hepsinin sepetlerini işte suyla doldurup santralin tepesindeki dağlara gidip su boşalttığına şahit oldum ve çok da mutlu oldum. Duman dağlarda, tepelerde görünen bir duman yoktu. Yoğun bir şekilde de çalışma vardı. Ben bu hani işin de halledildiğini sabahta düşünmüştüm ve mutlu olmuştum. Biraz arabamla çökertme tarafına doğru işte gitmeye devam ettim. Tabii ki o bölgeye gittikçe yangının izleri çok daha hani nasıl söyleyeyim, keyifsiz de demeyeceğim ama yani cehennem gibiydi açıkçası. Her taraf yanmıştı. Ağaçlar bile hani yangından yok olmuştu artık. Yani dik öyle yanık ağaç bile bazı noktalarda gözükmüyordu. Toprak tamamen gri, siyah yakın griye dönmüş ve üstünde hiçbir şey kalmayacak kadar yanmıştı. Yani çok da fazla altı yedi kilometre gittikten sonra dönmek zorunda kaldım.
Dönerken geçtiğim noktalarda sadece bir köprünün altında hafif bir tütme görmüştüm. Fakat tekrar geri dönerken başka noktalarda da tütmelerin daha fazla olduğunu, başladığına şahit oldum. Fakat etrafta hani herhalde insanlar işte akşam çalışmaları bırakıp tekrar sabahtan işte görevlerinin başına gelen, çalışmada işte kullanılan araçlar olsun, görevli çalışanlar olsun, yoğun bir şekilde dönüşte görmedim. Gördüğümden daha, daha fazla hem kişilere hem araçlara şahit oldum. Yani aklıma da işte akşam çalışmanın olmadığı, gerektiği şekilde yoğun bir şekilde çalışıldı, işlerin bittiği, söndürüldü. Tekrar sabahtan da herkesin görevinin başına geldiğini düşündüm. Hiç hani rahatsız da olmadım açıkçası. Sonuçta alındığından çok mutlu olmuştum. Araçların içinde tomalar, özel sektöre ait beton mikserleri, pompalar, işte birçok söndürücüler, hatta dönüşte de kamyon üzerinde yeni yeni gelen iş makineleri görmüştüm. Ve bu işin de bittiğini düşündüm Yeniköy Termik Santrali'nde ve Ören bölgesinde. Yani annemle babamı almaya gelmiştim ama bir taraftan da hani ya acaba almasam mı, rahatlarını, huzurlarını bozmasam mı, tedirgin yapmasam mı diye de düşünmeden edemedim. Hani biraz pimpirik lilik yaptığımı açıkçası düşünmüştüm. Yani insanlar yine denize girmeye devam ediyor. İşte sabah gazete almaya giden, bisiklete binen insanlar hiç Ören bölgesinde hayat değişmeden devam ediyor. Neyse yani o kadar yol geldim, yine de ben hani riski almak istemedim. Götürüp işte bir hafta sonra tekrar tam ee, sorun ortadan kalktıktan sonra tekrar getiririm diyerekten öğlene doğru işte yola çıkmak için hazırlanmaya başladım. Bir, birkaç saat uzandım. Ondan sonra bu arada annemle babam işte hazırlandılar. Hatta giderken işte panel van dediğimiz arkasına da eşya atabileceğim arabayla gitmiştim. Onu da neyse dedim artık hani sadece annemi babamı alayım diyerekten hiçbir eşya veya bir şey al, hani bir hafta sonra da gelecekleri için bir şey almaya gerek yok diyerekten Bıraktım. Sadece işte annem babamı götüreyim hesabıyla ee, ona göre plan yaptım. Neyse bir iki saat hani böyle uyumadım ama uzandım, dinlendim. Neticede yedi yüz elli kilometre yakın bir yol. Dönüşü de yapacağım için işte saat on bir, on bir buçuk gibi ayaklandım. Dışarıya çıktım. Çıktığım zaman o tamamen ya da yani sönmüş olduğu bölgede tekrar dumanların çıktığını gördüm dağın tepesinde. Bayağı da yoğun bir şekilde dumanlar çıkmaya başlıyordu. Ve etrafta hiçbir şey kalmamıştı. Uçar, ne helikopter, zaten uçak. Bir tane uzaktan görmüştüm ama yangın mı değil mi emin de değildim, yangın uçağı mı. Yani hiçbir helikopter kalmamıştı. Ama duman santralin tepesinde ki dağda, tepede yoğun bir şekilde başlamıştı. Yani burada anlam veremediğim şey şu. Bu çalışmayı yapan kişilerin bir şeylerin bildiğini düşünüyordum. Yani ya sönmüş tamamen bir yangının hani ya soğutması mı yapılır yoksa çok fazla mı su dökülür? Bir şekilde daha yani o dumanın devam etmemesi gerekiyordu. Neyse uzatmayayım. Ben aldım. Hadi dedim. Gidiyoruz dedim. Arabaya atladık. Yola çıktık. Akşama doğru yolda, radyoda Ören'le ilgili çok ciddi haberler duymaya başladım. Yangının büyüdüğü, santralin orada tahliyenin başladığı ve hani bayağı hararetli haberleri radyodan dinledim. Ören'e, Ören'deki dostlarımıza telefon açtık. Orada öyle bir şey olmadığını, sadece dumanların çoğaldığını söylediler. Şimdi bunu ben niye anlatıyorum? Yani bunu paylaşmamın nedeni ya bunun bu söndürmeyi çalışmalarıyla uğraşan insanların sönmüş bir yangının tekrardan başlamamasını ve başlamaması için neler gerektiğini, neler yapılabilmesi gerektiğini çok çok iyi biliyor olmaları gerekirdi. Neticede zor olan yangını söndürmektir. Yani sönmüş yangını kontrol altında tutmak bilmiyorum ama daha kolay olması gerekir.
Bunları da yaptım.
Neticede bir helikopter dursaydı devamlı, yani o bölgeye su taşımaya devam etseydi acaba bu yangın çıkıp da santrali yakar mıydı diye çok düşünüyorum. Çünkü hani benim evimde de soba var ve soba e, bacağım çok iyi çekmediği için e, motor taktım bacanın üstüne ve çalıştırdığım zaman bacağım çok iyi çekiyor. Ki eğer elektrik kesildiğinde veya motorun başına bir arıza, bir sorun geldiği zaman o üç dört tane yanan odunu söndüremiyorum. Yani nasıl söndüremiyorum? Tütüyor ama tamamen söndürmek için hani e, kendi haline bıraktığım zaman onun yanacağını biliyorum. Kendi haline bırakamıyorum eğer mecburi olarak söndürmem gerekiyorsa onu. Ya alıyorum o odunu bir yere taşıyorum, götürüyorum balkonda veya dışarıda. E, ya da hani ne bileyim daha çok su dökerek tamamen çamurlaştırıyorum şeyi. O şey, işte külü olur, odun olur, her neyse. Eğer kendi haline bıraktığımda o bir süre sonra sıcaktan kendi kendine kurutup alev almaya belli bir süre sonra devam ettiğini biliyorum. Ya bunu da ilgili arkadaşlarım ne bileyim ben bilmesi gerekmez miydi ya? Ya santral orası, hani bazen bir ormanı yanmaya terk edebilirsiniz. Ne bileyim ben hani evi gözden çıkarabilirsiniz ama santralin gözden çıkarılabilmesi, söndürülmemesi bana mantıklı ve normal gelmiyor açıkçası. Neyse, bir saniye müsaadeni isteyeceğim. Gölge bir yer yok mu? Evet.
Ya şimdi güneşten dolayı işte cihazlarda çok fazla şu an göremiyorum ama yayının şu an kesilip kesilmediğinden de tam emin değilim. Yani kusura bakmayın, biraz konudan konuya geçiyor. İşte bir taraftan da bisiklete biniyorum. Kafam da hala orada. Yani demek istediğim şu, çok fazla da laf kalabalığı yapmak istemiyorum ama sönmüş bir yangının tekrar başlayıp yani bir kasabayı boşaltacak düzeye gelmesi, bir santralin yanmasını ya izlemek gerçekten bu ülkenin vatandaşı olarak, yani vatan haini değilim ben birincisi. Öncelikle ülkemi düşünen bir vatandaşım. Ya acı geliyor ya. Gerçekten acı geliyor ya. Orada insanlar şimdi tek evi var. Kaçmış başka noktalarda işte akrabaları olan, o bölgeye yakın olan, oraya sığınmış olan insanlar var. Ve gidecek yerleri de yok. Neticede ben annemi babamı aldım geldim. Yani evlerine yerleştirdim ama herkes de böyle değil ki kardeşim ya. Yani, yani az veya çok bir insan bile olsa dram yaşanabiliyor. Dram yaşıyorlar insanlar. Ya sönmüştü o yangın ya, sönmüştü. Ve daha önce de sönmüştü. Yani bilmiyorum. Niye o helikopterlerden biri kalmıyor ya? Biri çıksa söylese bana. Çok, çok merak ediyorum. Hani devam etmiyor. Sönmüş bir yangının üstüne denizde mesafesi yani bir o kadar yakın ki alıp alıp gidip denizden bir helikopteri su bırakması. Bilmiyorum neden yapmadılar. Başka yerde de yanıyor tamam da yani ne bileyim elimizdeki en azından cebimizdeki orada bitmiş olan bir yangın vardı. Ya çok üzülüyorum ya. Daha da ne olacak bilmiyorum şimdi akşam tekrar hani Ören yanmadı tamamen ama inşallah o bölgeye de sıçrayıp santralden sonra hani santral gitti işte evlerde artık yapacak bir şey yok deyip ormanların başına gelen şeyler insanların da başına gelmesin ama onlar da ormanlardaki canlıları da işte giden gidiyor deyip kalan sağlar bizimdir mi diyeceğiz? İnşallah demeyiz öyle. Uf, şu da tozu yediriyor bana, çok kötü. Yani ya tüm şeyi, yolun tozunu sağ olsun bana yutturdu. Yol süpürgesi. Ah. Neyse. Bir de yayın yasağı geldi ama bilmiyorum bu söylediklerim yasağı teşkil eder mi? İnsanların hani düşüncelerini söylemesi insanların da değil ya, benim düşünüyorum kardeşim. İşte söyledik, acaba başım belaya girer mi bilmiyorum. Heh. Neyse. Hiç bisiklete bindiğimi de anlamadım bugün.
Ne diyordum? Konu da dağıldı kafamda. Yani bizim işte konumuz aslında yenilebilir enerji. Yani enerji dediğimiz şey bazen yeniliyor, bazen kendi yeniliyor, bazen de felaket olarak karşımıza çıkıyor. Bu seferki enerji felaket olarak karşımıza çıktı ve birçok canlıyı öldürdü. Neticede enerji denen şey çok çok